Efendim geldik sona. Çisel Onat değiştim ya da diğer adıyla şiirin değil. Hani dedi ya Nevzat, hani bir kere daha olsa, yeni okuduk ama öyle deyince de kıramadım, okuduk. Geldik sona, şimdi son mesajlarınıza bakacağım. Kapanışta konuşmamızı istediğiniz bir mevzu var mı? Fatih Taşkent, bir gün dinlemesem içim rahat etmiyor abi demiş. Daha yeni dinlemeye başladım demiş Hira Çetinkaya. Konu var mı diye böyle başına kapanış konuşu falan yazsanız da keşke benim olayı çözmem daha. Semih Bostancı kapanış konuşması severken terk etmek olabilir mi demiş. Oğuz da demiş ki yaşlanan ana babaya merhamet olabilir mi kapanış konuşması? Çok üzülüyorum yaşlanan ve saygıdan mahrum kalan insanımıza. Eskiden baş tacıydı büyükler, şimdi ne oldu insanımıza demiş Oğuz. Oğuz Bektaş. Ne yazık ki doğru yani. Herkes kendi hayatıyla bakarsa bunun cevabını göremez yani. Biz de hala öyle diyebilirsiniz. Bir yerlerde hala öyle değil ne yazık ki. Abi ben sürekli yazıyorum. Kapanış konuşmasını iş özel hayatta kalmış olduğun çaresizlik üzerine yapar mısın demiş Okan. İş hayatıyla özel hayat arasında kalmak. Bu da ciddi sıkıntıdır ha. Bazen bazılarının iş hayatı zordur. İkisi üzerine konuşalım o zaman. Kapanışa bir 10 dakikamız var. Sıkıştırabildiğimiz kadar konuşalım. Önce hangisinden başlayayım bilmiyorum. Anne baba üzerine biraz konuştuk ama herkes yarın oraya geleceğini bilsin. Anne olacağını bilsin, baba olacağını bilsin. Ve böyle bir anda gelir yani. Bir anda gelir. Annesine babasına saygı göstermeyenin toplumda saygınlığı olmaz. Çevrenize bakın. Annesine babasına hoyrat davrananların çevresindekiler tarafından asla ve asla tasvip edilmediği gibi yüzüne karşı bir şey söylemeseler de onlarla uzun süreli dostluk kurmadıklarını görürsünüz. Anneye babaya hoyrat davranan saygısızlık, onlara yok ihtiyar, moruk, bağışlayın. Bu tür böyle hoş olmayan ya da ya bir sus ya, ne kadar ağırdır ya bir ana babaya sus demek.
İşte bizim yetiştiğimiz kültür bizim elimizden alınınca ya da bizim yetiştirildiğimiz kültür bize çok geride kalmış gösterile gösterile biz bu tür hareketlerle çağdaş olduğumuzu zannettik. Bir büyüğümüzün yanında yayılarak oturmayı, bir büyüğümüzün yanında fütursuz konuşmayı. Bizim ülkemizde ne yazık ki şımarıklığın adı özgüven oldu. Şımarık bir çocuğa baktığınız zaman şımarık, özgüveni yüksek diyor. Ezdirmedi kendini diyor. Bizi biz yapan değerler böyle değil oysa. Bunun çağdaşlıkla falan alakası yok. Avrupa bugün dizini dövüyor, dizini. Niçin bizim çocuklarımız sizin gibi değil diye. Bunun çok örneğini verdim size. Birebir kendi yaşadıklarımı da anlatmıştım Avrupa'da. Adamın gözleri dolmuştu Danimarka'da. Dedim ki Türkiye'ye gelirse beklediğimi söyle. Hem de başım gözüm üstüne. Kaldı böyle, abi onu nasıl tercüme edeceğim dedi. Anlat dedim, anlatabildiğin kadarıyla, bizde böyle bir tabir vardır falan. O kadar önemlidir, baş tacıdır falan. Gözleri doldu adamın. Dağıldı. Ayrılırken de elini öpmek istedim. Adamın Danimarka'nın dünyasında yok ki öyle bir şey. Nasıl, ne oldu dedi. Niçin böyle yaptı? Bizde büyüklere böyle hürmet edilir dedim. Kopenhag'da. Adamın gözleri doldu, dağıldı, dağıldı. Abi mahvettin adamı dedi. O dedim önüne gelen herkese anlatacak bunu. Sadece bir kişiye yapmadık biz bu hareketi. Önüne gelen herkese anlatacak. Bu Türkler diye başlayacak sonra. Bunlar var ya, böyle böyle yaptı. Türkiye'den bir sanatçıydı, gelmişti, elimi öptü. Bana dedi ki gelirsen ülkeme şöyle şöyle gezdiririm seni. Ne yazık ki giderek oraya doğru gidiyoruz. Giderek annenin babanın yanında hoyratça konuşmak. Hayır ben gelmiyorum. Hayır ben yapmıyorum. Ben istemiyorum. Siz gidin. Aynı noktada toplanıyor olabilir hep söylediğim sözler ama bu işin başka bir şey yok yani. Hastalık belliyse aynı ilacı vereceğiz ki yani. Hastalık belli. Her seferinde farklı bir ilaç mı vereceğiz? Bunun hastalığı bu. Ataerkil toplumdan anaerkil topluma, şimdi de velet erkil denen ya da çocuk erkil denen hale geldik. Çocuklar aileyi yönetiyor oldu. Bir müddet sonra anneye fırça atabilir, babaya fırça atabilir. Bir gün bir arkadaşım öyle demişti. İsim vermeyeyim, Türkiye'nin önde gelen tanınmış simalarından bir tanesiydi. Çocuğu geldi böyle bir şey söyledi. Çok lakayt geldi hareketi de bana. Tabii benim ne haddime yani orada. Sonra döndü dedi ki oğlum dedi, seninle arkadaş gibi olabiliriz ama seninle arkadaş değiliz biz dedi. Çocuk benim yanımda o hali görmüş olmasından tabii ki biraz da şey de oldu yani, mahcup da oldu ama güzel bir cevaptı. Evet, arkadaş gibi olabiliriz seninle dedi ama biz seninle arkadaş değiliz. Yani bana kanka manka muhabbeti yapma.
Bunun bir tane ilacı var. Değerlerinizi koruyun. Nerelisin? Afyon, Çorum, Kayseri, Elazığ, Tunceli nerelisin? Koru, değerlerini koru. Atadan, babadan gördüğünü koru. Bu bize lazım de. Biz bu töreyle, bu gelenekle, bu görenekle yürüyeceğiz de. İşte internet ortamında beni dağıtan bu. Saygı yerle yeksan. Herkes ukala, herkes çok biliyor, herkes mevzuyu çözmüş. Herkes biliyor. Yani bazen bakıyorum diyorum ki herhalde bunlar benden daha geniş bir çevreye sahip. Daha geniş görüyorlar bu olayları. Bu kadar insan kendi... Bakın bir şeyden çok emin olmak ve oranın çizgilerini çok net çizmek, bağışlayın, cahilin işaretidir. Bu budur der. Oysa ki hani olgun insanların tavrı vardır ya, hep bir pay bırakır ona. Hep bir hata payı bırakır. Hep bir yanlış payı bırakır. Ya ben böyle biliyorum ama bu şöyle de olabilir. Ha bir netler vardır. Hani kesin net olan şeyler vardır. Matematiksel gibi 2 2 4'tür. Bir de yoruma açık mevzu vardır. Şu an insanların birbirlerine işte geldiği hali görüyorsunuz yani. Ya bu ülkenin insanı bu kadar birbirine saygısız olabilir mi ya? Bu kadar buyurgan, bu kadar üst perdeden, bu kadar çirkin. Allah sonumuzu hayır eylesin. Herkes yazdığını bir köşede tutsun. Fazla değil, 3 ay sonra. Seçimler bitsin, ortalık bir durulsun. Çok kişi yazdığından utanacak. Ve çok kişi vebal alıyor, çok kişi günah alıyor. Buna sebep olanların sonu da nasıl olur bilmiyorum. Benim her zaman hani sanki sizlerden sorumluymuşum gibi bir kardeşiniz olarak başım ayaklarımızın altı her zaman derim. Benim sizlere bir akıl verecek falan halim yok. Ama ne olur siz o tarafta olmayın, o kıran, bağıran, küfreden, çirkin söz söyleyen. Siz orada olmayın. İnternette yazdım gitti demeyin. Yarın onun zerresi karşınıza çıkar. Nasıl ki zerre iyilik karşınıza çıkacaksa, zerre kötülük karşınıza çıkacaksa o da çıkacak. Sevgili kardeşim Okan'ın sorusunu da unutmuş değilim. Hayatı yaşamak kendi içerisinde bir denge sorunu, denge işidir ve biz bir denge sorunu yaşıyoruz. Evet, zor işlerimiz olanlar var. İşte bizim gibi gece çalışanlar var. Gece sabaha kadar çalışanlar var. Mesai saati doğru düzgün olmayan insanlar var. Ve evdeki eşin bunu kaldırabilmesi kolay değil. Her eşin işi değildir. Mesaisi abuk sabuk olan insanın hayatını paylaşmak. Sevgili kardeşimin de böyle bir derdi var anladığım kadarıyla. İşte iş hayatıyla özel hayatı. Şimdi senin bir geçim kaynağın var. Sen onunla hayatını idame ettiriyorsun sevgili kardeşim. İş hayatının Eşinle ya da sevdiğinle mesaileriniz uymuyorsa, herhalde biz birbirimizi tanıyarak, bilerek, değil mi? Yani seni bilerek evlenmiştir, sen ne iş yapıyorsun bilmiyorum. Ama eğer ki biz birbirimizin işini işte o gün gözümüz karardığı için aşkımızdan görmüyoruz. Ondan sonra da hayır gene mi gidiyorsun? Şimdi düşünsene bir polisle evlendiğini yani. Düşünsene bir doktorla evlendiğini. Zaman mefhumu olmayan, bir telefon çalınca gitmek zorunda olan. İşte burada ailelerin fedakar olması lazım. Bu hanımınız da olabilir, beyiniz de olabilir. Yani aktif görevi olan, saat mefhumu olmayan. Şimdi siz nasıl daraldığınız zaman, sıkıldığınız zaman, başınıza bir şey geldiği zaman ne diyorsunuz? Aman dur, bizim Mehmet'i arayalım. Niye? Mehmet doktor işte. Ya da başına bir olay geldi, dur Fatih'i arayalım. Kim? İşte polis. Siz nasıl birini arıyorsanız ve biri de sizi arar. Ya da siz hiçbir şeysinizdir de iyi bir dostsunuzdur. O yüzden sizi arar. Ya bir kaza geçirdim bir gelsene der. Ya şöyle başıma bir iş geldi bir gelsene der. Birbirimize hayatı güzelleştirmek yerine zorlaştırdıkça o hayattan ne zorlaştıran ne de hayatı zorlaşan tad alamaz. Bu yüzden de hep söylediğim, eş seçimlerinizi yaparken sıkıntılı taraflarınızı kapatmayın. De ki bak biz evleneceğiz ama benim böyle bir sıkıntılı durumum var. Hani vakti zamanında orada edilen söz vardır ya, siz neye biat ettiğinizi biliyor musunuz diye. Sen ne şartlarda kiminle evlendiğini, evlenmek istediğini biliyor musun? Benim gece mefhumum olmaz, işte gündüz olmaz ya da benim mesaim şu, benim işim şu. Bunu katlanabilecek misin? Bunu yapabilecek misin? Ya da sen annenin babanın evinde şu kazanca sahiptin. Senin hayatında şu güzellikler vardı ama benim hayatımda benim kazancım oraya doğru götüremeyebilir seni. Sen burada iyi imkanların var ama burada olmayacak gibi baştan konuşulan şeylerdir bunlar. Konuşmuşsunuzdur diye zaten biliyordur diye tahmin ediyorum. Ama sonra çok fazla sevdiği zaman o çok fazla sevmesinin getirdiği paylaşamama duygusu da olabilir. Ama iş sizin kazanç kapınızdır. Herhalde kimse istemez düzgün bir iş varken abuk sabuk saatlerde çalışılan bir işi kimse istemez yani. Ama herkesin ona göre bir ekmek kapısı var. Hepimiz aynı işi yapamayız. Hepimiz aynı mesai diliminde çalışamayız. Hepimizin kazandığı para aynı olamaz ki. Eşyanın tabiatına aykırı bu. O zaman kendi şartlarımızın içerisinde en doğrusunu yapmak. Ben işimi bırakamam. Ben bu işimi yapıyorum işte, ben bunu okudum. Ve ben bu birikimle buralara geldim. Ben şimdi bunu bırakırsam başka bir işi yapamam ki. İnsanın işini değiştirmesi gerçekten çok sıkıntılı bir durumdur. İş yerinizi değiştirdiğiniz zaman bir süreçtir o. Tekrar oraya angaje olmak, orayla hemhal olmak kolay bir şey değil. O yüzden de İş hayatınızı diri tutun. Baltimore'un duvar tapınak yazısında 1874 yılında bile öyle yazar. Ne kadar küçük olursa olsun işinle güven, işinle ilgilen, çünkü hayattaki tek dayanağın odur diye. Bir de bunun üzerine parasız kaldığınızı düşünün. Ama her zaman olduğu gibi konuşarak çözülecek problemler, eğer konuşarak çözmeyi, bağırışarak değil, kavga ederek değil, iyi bir zamanınızda, hani o eşref saatinizde oturduğunuz zaman, ya gel buraya bey, hatun diyerek tatlı dille bu mevzuyu konuşursanız, ya biliyorum sen çok zor şartlardasın, benimle bir hayatı götürmek zor, işte iyi ki varsın, senin fedakarlığınla yürüyor bu gibi karşı tarafı güzel sözlerle taltif ederek, onun verdiği başkalarının yanında ya işte Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun işte bizim bey, bizim hanım gibi güzel sözler söylerseniz, o da yaptığı bu fedakarlığın karşı tarafta görülüyor olmasının getirdiği rahatlıkla peki diyecektir. Ben inanırım. Sizler güzel insanlarsınız. Yanlış insanlar seçeceğinize inanmam. Yarın gece aynı saatte görüşünceye kadar her şey ama her şey gönlünüzce olsun.